Zuhal Hanım, esas bomba Türkmen pilavıydı. Bir puanı da gördük.
Bir tek de o kullandı o hakkı.
Şimdi onun ayakkabısını o bayan taktığı için gelin ayakkabıyı çıkar, ayakkabı çıkar. O takındı devam edecekti yani.
Ne saçma şeylere takılıyorlar ama Türkmen pilavı da yani olmaz. Şimdi daha evvel de dedim, yakın örnek olduğu için onu veriyorum.
Evet.
Ona benzer çok şey yaşadık da mesela Alaska tatlısı yaptı. Bisküviyle yapılan bir tatlı. Bisküvisi yok. Ona Alaska tatlısı diyebilir miyiz? Diyemeyiz.
Diyemeyiz. Püskü içinde olmanı nasıl diyebiliriz?
Ha geçen gün supangale yaptı. Puding gibi olmuştu. Eksik sayılmadı.
Evet.
Niye? Olması gereken malzemeleri koymuş çikolatası.
Aynen.
Kıvamını tutturamamış. O ayrı.
Eksik malzemesi yoktu içinde.
Ha dün de etini koyaydı. Az veya çok pişti ya da pişmedi. Ona göre değerlendirildi.
Aynen.
Eti olmayan bir Türkmen pilavını ne üzerinden değerlendireceğim?
Hı. Hiçbir şekilde değerlendiremiyoruz.
Zuhal Hanım, dün özellikle gelinimize Türkmen pilavı böyle olur mu diye sordum.
Ha ne dedi?
Elbasan tavada et var dedi.
Başka bir ana yemek seç be tatlım.
Peki neden Türkmen pilavı diyorsun dedim. Yine elbasan tavada et var dedi.
Bir mantıksızlık, bir saçmalık vardı. Yani tavuklu salata koyuyorsun, elbasan tava koyuyorsun ve Türkmen pilavı seçiyorsun. Şimdi üçü de et. Yani bunlardan birini elimine etmen lazım. Ya salatayı değiştir, ya ana yemeğini.
Evet.
Ben olsam Türkmen pilavı yapardım bir bol etli, zaten o yemek gibi. Yanına da bir salata koyardım.
Zaten dolu.
Bitti gitti, geçmiş olsun.
Çünkü normalde o dolu gösteriyor yani kendini.
Ki Türkmen pilavı, Özbek pilavı bak çok lezzetli olur.
Zaten etiyle, havucuyla veya dolu gösteriyor. Evet.
Parmaklarınızı yerseniz.
Onu ben çok yedim. Eşim için biliyorum.
Azerilerin de mesela o pilavları, o altı kazmaklılar bilmem neler, onlar böyle yemek gibi ya.
Evet, Özbek pilavı gerçekten.
Yağıyla, efendim söyleyeyim içindeki sebzeleriyle, etiyle bayağı ana yemek o yani.
Yapabilen çok güzel yapıyor ve de çok güzel bir yemek yani Özbek pilavı gerçek.
Biz çok güzellerini yedik.
Çünkü ben çok yediğim için bunu biliyorum.
Şimdi seyircimizin de gözü aşina olduğu için biliyor.
Evet.
Ha merhaba, buhar yapmışsın, ne oldu? Hararet yaptın.
Evet, giyinirken biraz şey oldu.
Ben şimdi Bura.
Aa ne tatlı oldu. Sen nerelisin Rabia?
Kastamonu.
İnebolu.
Aa, memleketli aynı
Ha?
Evet.
zamanda da. O
Aynen.
İnebolu'nun yöresi.
zaman bir Kastamonu'ya sevgilerimizi, selamlarımızı yollayalım. Seni de tezgahına yolluyorum.
Tamam.
2,5 saatini başlatacağım, hazır mısın?
Şunu sileyim hemen.
Al da bir sil. Son hazırlıklarını yap. Yarışma sürene evet buhar yapıyor. Sıcak soğuk, hava çok soğuk. Artık olması gereken derecelere geldi kış mevsiminde olduğumuz için. Hafif de sulu kar başladı. Kar bekliyoruz İstanbul'da. Hadi hayırlısı, her yerde bekliyoruz şu kuraklık için.
İnşallah. İnşallah bembeyaz yağar.
Bol yağmur, bol, bol kar yağsın inşallah. 2,5 saatini başlattım.
Gülay Hanım'a ben dün girme dediğim halde girdi yani. Zaten Gülay Hanım bir şey arıyordu, sağ olsun onu da buldu dün yani. İşi gücü kadının bir şey aramak, açık aramak, saldırmak. Bilmiyorum.
Bu arada 0543'lü telefonumuzu aramayı unutmayın. Yarışmacı olmak için bir diğer başvuru adresimiz fox.com.tr ve bir de tabii ki Güzide, canımız ciğerimiz, bir tanemiz Zuhal Topal'la Sofrada Instagram hesabımızda başvurularınız için açık. Arkadaşlarımız telefonun diğer ucunda sizleri bekliyorlar. 15.000 TL yarın büyük finalde bakalım kime gidecek? Evli olmanıza da gerek yok sevgili genç hanımlar. Sözlü veya nişanlıysanız da programımızda yarışmacı olabilirsiniz ve bizden tam 15.000 TL kazanabilirsiniz. Sen kazanırsan ne yapacaksın Rabia?
Benim borcum var.
Kimin yok ki? Allah kolaylık versin
Amin.
Sağ olun. Onu ödeyeceğiz inşallah.
borcuna. Ne iş yapıyordun pandemiden önce?
Pandemiden önce ben satış danışmanı olarak çalışıyordum.
Tekstil üzerine bir firma mı?
Evet, evet.
Evet.
Ondan öncesinde de güzellik danışmanlığı yapıyordum.
Aa,
Evet.
Evet, çok güzel makyaj yapar.
ne makyaj.
Makyaj çok güzeldir.
Bu. Almış mıydın eğitim? Sen hiç bana bakma, önüne bak, önüne bak. Eğitim almış mıydın güzellik
Eğitim aldım.
Eğitim çalıştığım yerde aldım.
uzman? Ha.
Orada sertifikalarım vardı. Zaten orada geliştirdim kendimi. 2 yıl çalıştım.
Ay ne güzel. Zevkli de bir iş, keyifli de.
Evet, çok severek yaptığım bir işti.
Trend mesleklerden son yıllarda.
Aynen.
Kaş maş yapıyor muydun, mikro bilmem neler falan?
Yok, onları yapmıyordum. Zaten makyaj olarak sadece çalışıyordum.
Ha, sadece make-up.
Evet.
Süper, güzel. Hadi bakalım. İnşallah da güzellik uzmanlığı üzerine yaptığın başarıları yemeğine de yansıtırsın.
İnşallah.
Annen eli lezzetli diyor.
Ya öyle olduğuna inanıyorum.
Kaytaz böreğini yapmış mıydın daha evvel?
Yapmamıştım.
Evde yaptın mı?
Evde de yapmadım.
Denemedi. Dedi orada deneyeceğim anne şansımı dedi. Kızım evde
Yani
Deneme yapıyor burada.
ya yapacağım bildiğim için dedi ben yetiş yaparım dedi.
şöyle, hayır. Ya şöyle evde yapıp evde çok güzel yapıp burada hiçbir şekilde güzel yapamayanlar oluyor.
O da oldu, evet, o da oldu.
O yüzden evde yapmanın ben...
4 kere yaptım dedi dün Meryem Hanım'ın gelini. İlki çok iyiydi. Ondan sonra bir baş aşağı gitti, irtifa kaybetti kaytaz böreğim dedi. Ne oldu da olamadı anlamadım. Yani daha ben tam bir kaytaz böreği yemiş değilim ha. Bak bugün 4. gün. Şunu yap da Rabia. İşin sırrı şu. Çok önceden pişirmeyeceksin. Demin onu konuşuyorduk sen gelmeden evvel. Kayınvaliden biliyor. Yarım saatte pişen bir börek, hesap et, ona göre ayarla kendini. Onu sıcak sıcak, çıtır çıtır, fazla soğumadan, sertleşmeden, kurumadan servis et bize. Tamam mı? Ayarla kendini.
Tamam.
Güveniyorum sana, hadi.
Teşekkürler.
Bak borcun harcın da varmış. İbrahim ne iş yapıyor?
O da barista olarak çalışıyor bir kahve mağazasında.
Aa ne güzel.
Evet.
Evet evet.
İkimiz de vardiyalı çalışıyoruz.
Çeşit çeşit kahveler. Allah kolaylık versin. Allah herkese yardım etsin.
Amin. Şu pandemi dolunca gerçekten çok zor.
Çok zor, çok zor.
Aynen.
Gerçekten de çok zor. Bakalım neler olacak bu hafta. Annenin verdiği 8 puana ne diyeceksin?
Yani <laughs> bir şey demek istemiyorum o konuda.
Çok kızmış Zuhal Hanım.
Kızdın mı?
Evet, çok kızdım çünkü tamam elinin lezzeti güzel olabilir, hiçbir şey diyemem ama tatlısı falan çok basitmiş yani duyduğum kadarıyla.
Kısacası diyeyim yani kızım da yarışacağı için onun için verdim.
Bence boşuna gelmiş, eğlence olsun diye. Bugün göreceğiz gelini kaç alacak.
Onu seçtin yani, o günkü gelini.
Evet.
Ha dün verseydin anlardım ama hani bugün gelini...
Dünkü yemeği veremezdim ama.
Ama bilemezdin ki.
Dün çok eksik vardı ama.
Ha şimdi sen daha evvelden kullandın ya 8 puanı. Ya dünkü yemekler çok güzel olsaydı?
Onda 6-7 düşünüyordum. Aha.
Kullanacaktın.
Ya 3 vermeyeceğim diye gerçekten mesela gelin dedi hala 5 yaşında torunum bile babaanne kimse 3 verme 8 ver diyordu telefonda bile.
Anladım. Doğru diyormuş çocukcağız. Doğru.
Kimseye 3 vermeyeceğim dedim. Yani kötü de olsa yani düşünmedim.
Vermeyin ya. Bence de.
Dün 3 tane yazı yazmış. Bir 1 vermiş, bir 3 vermiş. En sonunda değiştirdi, 5 verdi.
Saçmalık. Beşlik masa değildi.
Açık bir şekilde söyleyeyim, doğru doğru söyleyeyim yani.
İyi yaptın canım, 5 verilebilirdi.
Hı.
Ben 1'e zaten çok üzüldüm.
Emeği vardı en basitinde yani sabahın köründe gelip iki buçuk saat koşturuyordu.
Tabii emek var.
İşte stres vardı.
Emek var, stres var, doğrudur ama bunların üstesinden gelebilmek için gelinlerinizin yapabilecekleri var.
Aynen. Hı.
Öncesinde evlerinde prova yapsınlar, bak hep söylüyorum.
Evet.
Bol bol tekrar etsinler yemekleri. Hele de hiç pişirmedikleri yemekler varsa kesinlikle ve kesinlikle denemeleri gerekiyor. El pratikliği, çabukluğu çok önemli. Ne kadar fazla yaparsanız bir yemeği o kadar hakim olursunuz o gün.
Valla ben şimdi güzel bir his var.
Bilirsiniz çünkü.
Böyle güzel çıkacak gibi geliyor bugün bana hissim öyle.
Ay inşallah tadama tat.
Pek de yanılmıyorum ama hislerim de inşallah doğrudur yani.
Peki şu kayınvalidenin 8 verdiği, gelinin kayınvalidesi sana şöyle bir 4-5 verirse ne olur? O damar çıkar mı?
Yani şöyle ben hep gelirken kalbimin temizliğiyle geldim. Yani hak ettiğim puanı verirler inşallah.
Ne güzel. İnşallah.
Hani kötü yaptıysam versin. Kayınvalidem 8 ver diye ben yüksek beklemem.
Ya 8 verecek gibi bir menü yok ortada.
Bravo Rabia. Bu cevabını ötürü tebrik ediyorum. Tabii ki karşılıklı değil bu işler. Tabii bir beklenti oluyor.
Aynen.
Bezelye.
Ama güzel olursa tabii ki
Her zaman da dedim yani eksi.
Dolapta mı?
inşallah daha herkesin 7'leri 8'leri duruyor. Bir 6 gördük, bir 8 gördük herhalde zaten.
Evet.
Değil mi? Öyle çok da matah puanlar yok, çıkmadı yani.
Yok.
Evet, ne yaptın? Neyle başladın Rabia?
Önce çorbamın brokolisini koyacağım. Suyu kaynatıyorum. Şimdi garnitürümü yapacağım.
Güzel.
O yüzden onları haşlayacağım.
Hadi bakalım. Menüne basit derler mi sence?
Bence derler.
Derler muhtemelen. Ama el uğraştırıcı şeyler hep.
Hangisi mesela?
Bence bu yani ana yemeğim, tatlım. Özellikle tatlım çok el uğraştırıcı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.